Ebu Muhammed El Golani, Suriye'nin yeni devlet başkanıdır. Gerçek adı Ahmet Hüseyin Eş-Şara'dır. 8 Aralık 2024'ten bu yana Suriye'de idareyi eline alan kişidir. Kameraların karşısına takım elbiseyle geçti. Herkes Suriye'de baskıcı, tedric edici bir idarenin kurulacağını düşünürken bu adam açıklamalarıyla herkesi şaşırttı. Suriye'de bütünleştirici bir yönetimin kurulacağını söylemiştir. Verilen sözlerin tutulup tutulmayacağını zaman gösterecek. Biz Golani'nin kim olduğuna bakalım. Geçmişini biraz kurcalayalım. Bölge yangın yeri iken daha birkaç gün öncesine kadar bir örgüt lideriydi. Ancak şu an Suriye'nin yeni devlet başkanı diyebileceğimiz kişi Golani'dir. Eski bir El Kaide üyesidir. Cihatçı kimliğiyle ön plandaydı. Bu cihatçı eski El Kaide üyesi Heyet Tahrir Şam örgütünün lideriyken Esad'ı tahtından eden biridir. Kendini çoğulculuk ve hoşgörü savunucusu olarak tanıtıyor. Fakat daha önce siyasi görüşlerini birkaç defa değiştirmesi bu söylemi şüpheli hale getiriyor. Suriyeli bir ailenin çocuğudur. Ancak ailesi yıllar önce Suriye'den sürgün edildi. Golani bu sürgün sonrası 1982 yılında Suudi Arabistan'da dünyaya geldi. Golani takma adıdır. Çünkü ailesi 1967 yılında Golan Tepelerindeki evini terk etti. Bu sebepten Golan takma adını kullanıyor. Gerçek adı Ahmet Hüseyin El Şara'dır. Sürgündeki ailesi 1980'lerin sonuna doğru Suriye'ye döndü. Golani artık bir savaşın içindeydi. ABD'nin Irak'ı işgal ettiği 2003 yılında Golani savaşmak için Irak'a giderek El-Kaide'ye katıldı. Ancak bu mücadele sonrasında Irak'ta ABD tarafından esir alındı ve hapse atıldı. Arap Baharı'nın ateşi Suriye'ye 2011 yılında sıçradı ve iç savaş başladı. Golani bu sırada Suriye'de yeniden ortaya çıktı. Burada El Nusra cephesini kurdu. El Nusra El Kaide bağlantılıdır. Bu örgüt daha sonra Heyet Tahrir Şam diğer adıyla da HTŞ'ye dönüştü. Ancak temel mantık aynıdır. Cihatçı ve İslami bir örgüttür. Bu örgüt 2016 yılında El Kaide ile bağlantılarını kopardığını duyurdu. Golani, ABD'nin terörist olarak nitelendirdiği biridir. Kamuoyuna ilk defa 2015 yılında yüzünü kamufle ederek bir röportaj verdi. Sırtı kameralara dönüktü. Burada Suriye'de Alevi, Şii, Dürzi ve Hristiyanlara yer olmadığını, buranın şeriat yasalarına göre yönetilmesi gerektiğini söyledi. Kendisinin ilk etapta IŞİD ile bağlantılı olduğu Suriye'ye geldikten sonra El Nusra cephesini kurup El-Kaide'ye bağlı kaldığını, daha sonra Heyet Tahrir Şam örgütünü kurup El-Kaide'ye bağlı olmadığını söyledi. Anlayacağınız çok hızlı kararlar alabilen biridir. Belki onu bu duruma sürükleyen içinde bulunduğu coğrafyanın vahimliğidir. Zor şartlar ve zor kararlardır. Kendisi şimdilik ılımlı bir profile sahip. Golani 2021 yılında ABD'li bir gazeteciye verdiği röportajda HTŞ'nin Batı için hiçbir tehdit oluşturmadığını ve yaptırımların ise adaletsiz olduğunu söyledi. Golani şu an Suriye'de ılımlı bir yönetim kurma peşinde. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile Suriye'de yönetimi ele alan Golani ile görüşmesi Türkiye'nin bu yönetimi tanıdığı anlamına geliyor.
يعيش مع بعضه. The Syrian
Ayrıca Suriye'nin artık tehdit olmadığını, yaptırımların kaldırılması gerektiğini söylüyor. Amaçlarının Suriye'yi Afganistan'a çevirmek olmadığını belirtmektedir.